Selam millet, ben Doğukan Özkan. Bir videoda daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar, yani böyle bir video çekmek istemezdim ama yani bu webtekno ısrarla yıllardır, yani bu kötü bir kelime kullanmak istemiyorum şimdi, adamlar bana dava açar filan. Yani bu Webtekno'nun editörleri midir? Kim? Ya bu haberleri kim yapıyor ya Webtekno? Kim yapıyor bu haberleri ya? Bakın direkt hemen hemen olaya geçeceğim. İçeriği okumadan. Okyanus suları tahmin ettiğimizin aksine çarşaf gibi düz değil. Hayır, dalgalardan bahsetmiyoruz. Bak, içeriği okumuyorum, içeri okumuyorum, içeri okumuyorum. Gösterdiği fotoğrafa bak arkadaşlar. Gösterdiği fotoğrafa bakın. Ya şu fotoğrafı yapan panoramik çekim, balık gözü merceğinin etkisi. Ya sen kendi gözünle, denizi böyle mi görüyorsun ya? Sen okyanusu böyle mi görüyorsun? Ey Webtekno, ey Webtekno'nun editörü, ey bu haberi yapan her kim ise, ya senin gözünde bir sorun mu var? Sen denize baktığında, sen okyanusa baktığında, sen okyanusu böyle mi görüyorsun ya? Sen okyanusu böyle mi görüyorsun ya? Ah, ah şuna bak şuna, şuna bak şuna. Şuna bak, şu dalgalardan bahsetmiyormuş. Bak suya, ya bu olay, bak hakaret etmek istemiyorum. Hakaret etmek istemiyorum. Neler diyebileceğimi arkadaşlar yorumlara yazsın. Hatta yazmayın da. Yazmayın da, bu da kışkırtmaya girer. Şimdi adamlar bana dava açar. Yazmayın arkadaşlar yorumlara da bir şey. Ya sen denizin suyunu böyle mi görüyorsun ya? Bir de burada ne yazmışlar bak. Ne yazmışlar? Düz dünyacılar gibi düz okyanuscular da varsa biraz sinirlenebilir. Evet, sinirleniyoruz. Çünkü sizin bilgisizliğinize sinirleniyoruz. Sizin hiçbir halt bilmediğinize sinirleniyoruz. Sizin hiçbir halt bilmeyip de her şeyi çok iyi biliyormuşsunuz gibi bir şeyler böyle saçma sapan haberler yaptığınıza sinirleniyoruz biz. Yoksa bizim sinirlendiğimiz başka hiçbir şey yok. Sen inanabilirsin dünyanın dönen, yuvarlak, küre bir gezegen olduğuna inanabilirsin sen. Ama bunu insanlara senin bu beynini, senin bu zikrini, senin bu gördüğün okyanusun bu şeklini insanları kandırmak için paylaşamazsın ya. Kandıramazsın insanları ya. Ya bu nasıl bir saçmalıktır ya? Bu nasıl bir saçmalıktır? Nokta.